Manavgat Maya Okulları Kariyer Günleri etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz. İlk konuğumuz Manavgat Belediye Başkanı Sayın Şükrü Sözen bizlerle birlikte olacak. Sayın Şükrü Sözen'i sahneye davet ediyorum.
Gittiğim her yerde arkadaşlar temel olarak nasihatim hayal etmekle başlayın diyorum. Nasıl bir ülke istiyorsunuz? Nasıl bir şehirde yaşamak istiyorsunuz? Çünkü eğitiminizi tamamladıktan sonra güncel hayatınıza, yaşamınıza dahil, yaşama dahil olduktan sonra mutlaka ki her biriniz sorumluluk noktalarında olacaksınız. Kentinize dokunmak, kentinize bir şeyler vermek, ülkenize bir şeyler vermek doğrultusunda yetki sahibi olacaksınız, selahiyet sahibi olacaksınız ki inanıyorum o doğrultuda yetişiyorsunuz. Dolayısıyla şimdiden hayal etmeye başlayın. Bu topluma hizmet etmek için siyasetçi olmanız, ne bileyim bir devlet büyüğü olmanız gerekmiyor. Tercih edeceğiniz, doğru tercih edeceğiniz, seveceğiniz mesleği tercih edeceğiniz ve o meslek doğrultusunda kendinizi iyi yetiştirdiğiniz zaman, üretken olduğunuz zaman da ülkenize, toplumunuza hizmet edersiniz. Öyle de bakmak lazım. Onun için en kritik dönemleri yaşıyorsunuz. Öğretmenlerinizin telkinleri doğrultusunda ki her biri tecrübeli insanlar, her biri sizleri yakinen gözleyen insanlar, onların yorumları doğrultusunda ileride taşıyacağınız mesleği doğru seçeceğiniz, şekilleneceğiniz zamanlar bu dönemde. Benim ortaya koymaya çalıştığım ana tema hayal etmek. Kendinizle ilgili, dediğim gibi ülkenizle ilgili, kendinizi en iyi sizler tanıyorsunuz. Sizler biliyorsunuz. Hepiniz yetenekli, hepiniz günün teknolojisinin verdiği imkanlar doğrultusunda çok daha sağlıklı düşünebilen bireylersiniz. Birkaç tane arkadaşınız toplanıp bana gelip gördükleri eksiği ya da bizim göremediğimiz, onların gördüğü, hayal güçlerinin ortaya koyduğu birkaç projeyi gelip bize anlatabiliyor. Öyle olmanızı dilerim. Öyle olduğunuz takdirde, sıradan yetişmediğiniz takdirde, yaratıcı yetiştiğiniz takdirde hakikaten bu kent de çok daha güzel olacaktır, bu ülke de çok daha güzel olacaktır.
Oturabilirsin, oturarak da konuşabilirsin.
Yok, sıkıntı yok Sayın Başkanım. Öncelikle merhabalar. Ben 7B sınıfından Damla Erdem. Benim sorum, belediye başkanı olmaya nasıl ve ne zaman karar verdiniz? Ve bu çocukluk hayaliniz miydi? Teşekkürler.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Benim önümde bir rol modelim vardı. Babam belediye başkanıydı. Babamı izledim. Babamın çalışma düsturunu gördüm. Çalışma koşullarının içinde olmaya gayret ettim. Onun bir şeyleri başardığı zamanki aldığı hazzı yakinen gözlemledim. O keyif alışını gözlemledim. İnsanların yanında olduğu zaman, insanların sorunlarına çözüm bulduğu zaman ki yaşadığı mutluluğu gördüm. O benim için bir emsaldi. Ve babamı gözlemleyerek bu görevi ben de üstlenmem gerektiği doğrultusunda babamı 1998 yılında kaybettim. Kaybettikten sonra fiilen siyasetin içine girdim. Ben de onun izinde bu güzel görevi, bence çok kutsal bir görev hakikaten. Çünkü insana hizmet ediyorsunuz. İnsanın yaşamına direkt dokunan bir iş bu. Dolayısıyla 98 itibariyle böyle bir dünyam oluştu.
Aramıza geldiğiniz için görüşlerine çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Çok sağ olun hocam. Çok mutlu oldum. Çok mutlu oldum. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. Odamda en güzel yere koyacağım arkadaşlar sizin adınıza.